Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Test 54'ün çözümleriyle devam ediyoruz bu videomuzda. Dış ortamdan ısıca yalıtılmış K ve L cisimleri yalnızca kendi aralarında ısı alışverişi yapıyor. K'nın öz ısısı L'nin öz ısısına oranı 2'dir diyor, demiş arkadaşlar. İlk sıcaklıkları şekilde ve üzerinde verilen K ve L cisimlerine eşit ısılar verildiğinde K'nın sıcaklığı 50, L'ninki 110 derece oluyormuş. Bizden bunların kütlelerinin oranı soruluyor. Şimdi yukarıda verilen orandan dolayı ben buna 2C, buna da C diye yazabilirim. Şimdi buna eşit ısı veriyor, buna da eşit ısı verecek. Aynı ısıları verecek. Birincisi için yazalım o zaman. Q eşittir MK çarpı 2C çarpı. Bakın K'nın sıcaklığı 50 derece oluyormuş. Ne kadarlık sıcaklık farkı var? 30 derecelik. MC delta T yapıyorum. Bunun delta T'si ne? 30. Diğerine de aynı şekilde verelim ısıyı. ML çarpı C çarpı 80'den kaça çıkıyor arkadaşlar? 110'a çıkıyor. Bunun da sıcaklık değişimi 30 derece. O zaman şunu yazabilirim ben. Bakın bu iki ifadeye eşitlersem MK 2C çarpı 30 eşittir ML C çarpı 30. 30'lar C'ler, 30'lar C'ler giderse MK bölü ML buradan 1 bölü 2 olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Geçiyorum diğer soruya. İlk sıcaklıkları Tx eşittir T, Ty eşittir 3T, Tz eşittir 5T olan X, Y, Z sıvıları ısıca yalıtılmış bir kapta karıştırılıyor. Yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur demiş. Tabi bu arada karışımın denge sıcaklığında 2T olduğu söyleniyor. Şimdi karışımın denge sıcaklığı 2T ise şurada bakın. X sıcaklığını artırırken Y ve Z ısı veriyor, demek ki sıcaklığını ne yapıyor arkadaşlar? Azaltıyor. Şimdi buna göre şöyle yazabilirim. X için yazıyorum önce. Mx, Cx çarpı sıcaklığı T'den 2T'ye çıkıyor. Yani T'lik artış var. Bunun verdiği ısı bu. Pardon, aldığı ısı bu. Eşittir diyorum arkadaşlar. Y ve Z'nin verdiği ısıların toplamına eşit olmak zorunda. Alınan verilen ısının eşit olması gerektiğinden. O zaman MY çarpı CY çarpı 3T'den 2T'ye düşmüş yani T artı MZ çarpı CZ çarpı 5T'den 2T'ye düşmüş 3T. Direkt şunu yazarım o zaman. MXCX eşittir MYCY artı 3 tane MZ CZ diye yazarım. Bakın burada kesin olan şu. X'in öz ısısı Y'den, X'in öz ısısı Z'den büyük. Ama şu x'ini ne yapamayız? Kıyaslayamayız. Bakıyorum X'in ısısı Y'den büyüktür. Y'nin ısısı Z'den, bu ikisini kıyaslama yapamazsınız. Z'nin ısı sahası X'ten küçüktür demiş. Evet, X'in ısı sahası Z'den büyük olduğuna göre bu da doğru. Cevabımız ne olur burada? Denizli olur arkadaşlar.
Deniz düzeyinde ısıca yalıtılmış kaptaki suyun içine bir miktar buz bırakıldığında ısıl denge sağlanıncaya kadar buzun bir kısmının eridiği gözleniyor. Yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur demiş arkadaşlar. Suyun ilk sıcaklığı sıfırın üzerindedir. Evet, su buzu eritebilmesi için suyun ilk sıcaklığının sıfırın üzerinde olması gerekir. Bir doğru. Buzun ilk sıcaklığı sıfırdır. Buzun ilk sıcaklığı eksi de olabilir arkadaşlar. Yani sıfırın üzerinde çok miktarda su, eksi 2 derecede buz alıp o buzun da bir miktarını ne yapabiliriz? Eritebiliriz. Hiç sıkıntı yok. O zaman bu yanlış. Suyun son sıcaklığı sıfırdır demiş. Isıl denge sağlanıyormuş arkadaşlar. Buzun bir miktarı eridiğinde. Bu ne demektir? Isıl denge nerede sağlanır? Su buz karışımlarında 0 derecede sağlanır. O zaman bu da doğrudur. Cevabımız nedir burada? Denizli'dir arkadaşlar. Bakıyorum bir diğer soruya. Düşey kesiti şekildeki gibi olan ısıca yalıtılmış kesik koni biçimli kapta H yüksekliğinde 30 derecede X sıvısı bulunmaktadır. Kabın kalan kısmı T sıcaklığında X sıvısıyla doldurulduğunda, aynı tür sıvıyla dolduruyoruz, dikkat edin. Denge sıcaklığı ne oluyormuş arkadaşlar? 22 derece oluyormuş. Hangileri olamaz diyor. T sıcaklığı için hangileri olamaz diyor arkadaşlar. Tamam mı? Hangileri olamaz? Şimdi şöyle bir düşünelim. Mesela 14 derece olsa aritmetik ortalamamız 30, 14, 44. 2'ye böldüm 22. Yani şu demektir. Bunların ısı sahaları aynı madde olduğuna göre hacimleri eşit olsaydı eğer denge sıcaklığı 22'de olacaktı. Ama şimdi şu durumda kimin hacmi büyük arkadaşlar? 30'un hacmi büyük olacağı için denge sıcaklığı 22'nin üstünde olacak. Yani 22 olamayacak. O zaman bu olamaz. 16 dereceye bakıyorum şimdi. Şurayı bu sefer 16 derece yapalım. Şöyle. Ne oldu? 46'dan denge sıcaklığı ne olacak arkadaşlar? 23. Hacimce kim fazla? 30 fazla. O zaman 23 ile 30 arasında olması lazım. Halbuki 22'miş. 23'ün üstünde olması lazım yani. O zaman bu da olamaz. Şimdi bunu da silelim. 12 diyelim. 30, 12 daha 42. 21 oldu, dikkat edin. Denge sıcaklığı eğer eşit hacimse ve denge sıcaklığı ne olacak? 21'in üstünde olacak. 30'un hacmi daha büyük. O zaman 22, 21'in üstünde olduğu için bu olur. Olamazı soruyor bana. 1 ve 2 olamaz arkadaşlar. Eşit hacim bölmeli şekildeki kapta 20 derece sıcaklıkta su vardır. Kabın geri kalan kısmı 80 derecelik sıcaklıktaki su ile tamamen doldurulursa karışımın sıcaklığını soruyor. Aynı tür sıvıda arkadaşlar şunu kullanabiliyorduk. Aynı tür sıvıda. M1 T1 artı M2 T2 bölü toplam kütle yapmamda hiç sakınca yoktu. Şimdi buna göre yazalım. T denge eşittir. 3M çarpı 20.
Artı M çarpı 80. Şurayı dolduracağız. M kütlesinde sıvı alabilecek ancak bölü toplam kütleye 4M diyeceğim. Eşittir diyorum. Burası 80. 60, 140. 140 bölü 4. Yani 70 bölü 2, yani denge sıcaklığı kaç olur arkadaşlar? 35 derece olur. Isıca yalıtılmış ortamdaki X sıcaklıkları Tx eşittir 20 derece, Ty eşittir 60 derece olan XY katıları birbirlerine temas ettirilerek ısı alışverişi yapmaları sağlanıyor demiş arkadaşlar. Birbirine temas ettirilerek ısı alışverişi yapmaları sağlanıyormuş. X'in kütlesi Y'nin kütlesi 2 katı ise denge sıcaklığı ne olur demiş arkadaşlar. 40 derece. Şimdi bakın hangileri doğru olabilir demiş. Şimdi bunları temas ettiriyorum ve denge sıcaklığına getireceğim bunları. X'in öz ısısı Y'ninkinden küçükmüş. Tamam mı arkadaşlar? X'in öz ısısı Y'ninkinden küçükmüş. Şimdi X'in kütlesi Y'ninkinin 2 katıysa diyor. Mesela X'in öz ısısı C olsun. Y'nin öz ısısı 2C olsun. X'in kütlesi Y'nin kütlesinin 2 katıysa o zaman 2M'e M desem mesela ne yaptık? Isı sağlarını eşitledik. Aritmetik ortalama olabilir mi? Bakın bu ikisi zaten aritmetik ortalama çıkacak. 40 görüyor musunuz? 60, 20, 80 bölü 2'den 40. Evet bakın sağladım. Yapabiliriz yani bunu. X ve Y'nin kütleleri birbirine eşitse denge sıcaklığı 35 olur. Şimdi kütleler birbirine eşitse kimin ısı sahası daha büyük olacak arkadaşlar? Y'nin ısı sahası daha büyük olacak. O zaman Y'ye daha yakın olacak. Y'ye. Y'nin sıcaklığı kaçtı? 60'tı. Y'nin sıcaklığı 60 ise o zaman 40 ile 60 arasında bir değer almalı. Y'nin öz ısısı daha büyük çünkü. Tamam mı arkadaşlar? Dolayısıyla da Y'nin ısı sahası daha büyük. Dolayısıyla kime yakın olmak zorunda? 60'a yakın olmak zorunda. Halbuki kime daha yakın? 20'ye daha yakın. O zaman bu yanlış. X'in ısı sahası Y'ninkinden büyük ise denge sıcaklığı 50 derece olur demiş arkadaşlar. X'in ısı sahası Y'ninkinden büyük ise. X'in ısı sahası Y'ninkinden büyük ise 20 ile 40 arasında olur demiştik. Dolayısıyla denge sıcaklığı 50 derece olamaz. O zaman cevabımız ne gelir burada? Yalnız 1 gelir. Isı gücü sabit ısıtıcı kullanarak kaptaki bir miktar su T1 sıcaklığına kadar ısıtılıyor. Kap ısıtıcıdan alınarak başka bir odaya götürülüp soğumaya bırakılıyor. Kaptaki su sıcaklığı T süre sonra ölçüldüğünde T1 sıcaklığından T2 sıcaklığına geldiği görülüyor. Buna göre bu T süresi, yani nedir bu arkadaşlar? Soğuma süresi değil mi? Soğuma süresi. Bu T süresi aşağıdakilerden hangisine bağlı değildir demiş arkadaşlar.
Şimdi ısıtıcının gücü, bu bir dursun arkadaşlar. Kabın yapıldığı maddeye bağlıdır. Kap mesela çok fazla ısı çeken bir madde ise, ısı iletim katsayısı büyük olan bir madde ise daha çabuk soğur. Dolayısıyla buna bağlıdır. Suyun ısı sahasına bağlıdır. Isı sahası yüksekse kolay ısı vermez, kolay soğumaz ama ısı sahası düşükse çok kolay soğur. T1 T2 sıcaklık farkına bağlıdır. Evet, yani T1'den T2'ye ne kadar sürede geldiği bu sıcaklık farkıyla alakalıdır. Kabın ısı sahasına bağlıdır demiş arkadaşlar. Dolayısıyla zaten yapıldığı madde ve ısı sahası aynı kapıya çıkacaktır bir nevi bu ikisine. Dolayısıyla burada ısıtıcının gücüyle hiçbir alakası yoktur deriz arkadaşlar. Aynı maddeden yapılmış ve aynı boydaki X ve Y metal çubuklarından X'in sıcaklığı Tx eşittir 5T, Y'nin sıcaklığı Ty eşittir 2T kadardır. Bu çubuklar sadece birbirleriyle ısı alışverişi yapacak şekilde bir araya getiriliyor. Hangileri doğrudur demiş. Şimdi ısıl denge sağlandığında denge sıcaklığı nedir diyor arkadaşlar? 3T'dir diyor. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Aynı maddeden yapılmış, aynı boy. O zaman ben bunun kütlesini M dersem bunun kütlesi de nedir? 2M'dir. Isıl dengeyi şöyle bulabiliyorduk aynı maddeden. Madde ise T1 çarpı M, yani Tx çarpı Mx, Ty çarpı My bölü toplam kütle. Yani 5Tm artı 2T çarpı 2M bölü toplam kütlemiz nedir bizim burada arkadaşlar? 3M'dir. Burada denge sıcaklığı 9 bölü 3'ten 3T olarak karşıma gelecektir. O zaman bu doğrudur arkadaşlar. Aynı koşullar altında X'in kesit alanı daha büyük olsaydı, şunun kesit alanı daha büyük olsaydı, denge sıcaklığı 3T'den büyük olurdu demiş arkadaşlar. Denge sıcaklığı 3T'den büyük olurdu. Mesela kesit alanının daha büyük olması bunun kütlesinin daha büyük olmasını sağlar. Diyelim ki biz bunun kesit alanını büyüterek kütlesini 2M yaptık. O zaman 2M, bu da 2M ise arkadaşlar, o zaman denge sıcaklığımız ne olacak bu sefer? Aritmetik ortalama, yani 3,5T olacak. O zaman 3T'den büyük mü? Büyük. Doğrudur. 2'ye de doğrudur dedik arkadaşlar. Gelelim 3. soruya, 3. öncüle. Sistem denge sıcaklığına ulaştığında cisimlerin iç enerjilerindeki değişimler eşittir demiş. Denge sıcaklığına ulaştığında. Şimdi bakın burada ne yapıyoruz? Sadece birbiriyle ısı alışverişi yapıyor bunlar. Bu ne demektir sadece birbiriyle ısı alışverişi yapıyorsa? Birinin verdiği ısıyı diğeri alıyor. Alınan ya da verilen ısı burada tamamen neyle alakalıdır? İç enerji değişimidir bu bir nevi. Dolayısıyla birin veriyor iç enerjisini Q kadar düşürüyorsa öbürü de alıyor iç enerjisini Q kadar yükseltiyor. Dolayısıyla iç enerjisindeki değişimler eşittir deriz. Cevabımız ne olur burada? 1, 2 ve 3'tür derim.
Evet, geçiyorum bir diğer soruya. Kütlesi önemsiz ve ısıca yalıtılmış boş bir kaba önce 15 derecede su akıtan musluktan bir miktar su akıtıldıktan sonra musluk kapatılıyor. Bir süre sonra 60 derecede su akıtan musluk açılıyor. Kapta biriken suyun ısı sahasının zamanla değişimi şekildeki gibidir diyor. Buna göre 5T anında suyun denge sıcaklığı ne olur demiş arkadaşlar. Bu ısı sahası, bu büyük C arkadaşlar. Bunlar küçük C değil, ısı sahasından bahsediyor. Şimdi bakın, boş bir kabı önce 15 derecede su akıtan suyla dolduruyoruz şöyle bakın. Tamam mı? T süre. Tamam mı arkadaşlar? Ardından burada ne oluyor tabii dikkat ederseniz 2C'ye kadar yükseliyor ısı sahası. Ardından arkadaşlar 60 derecede su akıtan şey var burada, dikkat edin, sıvı var. Daha doğrusu musluktan akıtıyor. 60 derecede akan su var bu arada arkadaşlar. 2T sürede de bu açılmış ve bu sürede 2C'den 3C'ye çıkmış ısı sahası arkadaşlar. Şimdi bunları nasıl yapabiliriz biz? Şöyle yapalım. Bununla şurası aslında şu arada bakın burada musluk kapalı. Burada herhangi bir ısı sahası artmıyor. Sadece şununla şu arasında ısı alışverişi yaptıracağım. Şimdi birinci kısım için şöyle yazalım isterseniz. 2C çarpı delta T. C nedir burada? M çarpı C'dir biliyor musunuz? Bu küçük C, bu MC ısı sahasıdır. 2C olmuş. Yani MC'miz 2C ile orantılı oldu. Çarpı sıcaklık değişimi. Şimdi onu biz bir bulalım. Bunun sıcaklığı 15'ti. Neye çıkacak? T dengeye çıkacak. O zaman T denge eksi diyorum. Eksi diyorum. 15 diyorum. Bu neydi? 15'ten T dengeye çıktı. Öbürü de 60'tan T dengeye düşecek. Burada ne kadarlık bunun dikkat ederseniz kütleyi artırmış? C kadarlık. Isı sahası ne kadar artırmış? C kadarlık. O zaman şöyle yazıyorum. Büyük C çarpı bu sefer de 60 eksi T denge diye ben bunu ne yapabilirim? Yazabilirim. Buradan C'leri sadeleştiriyorum. 2T denge eksi 30 eşittir 60 eksi T denge. Attım öbür tarafı 3T denge eşittir 90 dersem T denge eşittir buradan 30 santigrat derece çıkar buradaki denge sıcaklığı. Evet, geliyorum bir diğer soruya. Isıca yalıtılmış ortamda K musluğu tek başına boş kabı T sürede, L musluğu ise boş kabı tek başına 3T sürede dolduruyor. Musluklar aynı anda açılarak boş kap su ile tamamen dolduruluyor diyor. Hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Hangileri doğrudur demiş. Şimdi K musluğu T sürede, L musluğu da 3T sürede dolduruyorsa bunda birim zamanda 3M kütle akıyor. İkisi de su olduğu için arkadaşlar. Bundan da M kütle akıyor. Dolayısıyla hangileri doğrudur demiş. Şimdi Kap tamamen dolduğunda K'dan akan su miktarı L'den akan su miktarının 3 katıdır. Doğru değil mi? 3M kütle akacak bundan tamamen dolunca. Kap tamamen dolduğunda 30 dereceymiş. Bakalım. 3M çarpı 30 artı M çarpı 10 bölü toplam kütle 4M. 90, 100 oldu. 25 derece oldu. Dolayısıyla zaten 30 derece olamaz. Şuradan da görürsünüz. Karışıma girenlerden birinin sıcaklığını alamaz. Sonuçta 10 derece bunu soğutacaktır. K'dan akan su ısı verir. L'den akan su ısı alır. Evet, 30 derece olduğu için K'dan akan su ısı verecek. Bu da ne yapacak? Isı alacak. Dolayısıyla cevap